Arkadaşlar bu arada Wagner ilk operalarını da bestelemeye başlıyor. Fakat bu operalar bugün iki tane operası vardır. Bugün hiç sahnelenmeyen. Das Liebesverbot ve Die Feen. Periler ve Yasak Aşk. Die Feen, Periler, Das Liebesverbot, Yasak Aşk diye belki çevirebiliriz. William Shakespeare'in Much Ado About Nothing adlı eserinden sahneye uyarlanan bir eserdir. Bunları şey yapıyor ama tabii bunlar başarısız oluyor. Başarısız oluyor. Wagner zor duruma düşüyor ve kendisini Riga'ya atıyor. Riga, Letonya'nın başkenti bugün. Riga Wagner'e o dönemde, yani Wagner işte henüz 23, 24, 25, 26 yaşlarındayken diyelim, kucak açıyor. Riga Operası Müzik Direktörlüğü ki Riga o zamanlar Rus İmparatorluğu toprağı. Ve arkadaşlar geliyoruz Wagner'in Riga'dan ayrılmasına. Şimdi derken isterseniz şöyle bir Spotify'ımızı açalım. Efendime söyleyeyim. Bakın Das Liebesverbot'un uvertürü var. Biraz çok küçük dinleteyim. Bunlar arkadaşlar dönemin grand operası tarzında, yani büyük, majestik, görkemli opera anlayışı çerçevesinde bestelenmiş eserler. İlk iki eseri. Çünkü dönemin anlayışı o. Henüz bakın daha çok erken, 1830'lardan bahsediyoruz. O dönemde Paris'te özellikle, Paris'te ortaya çıkıp bütün Avrupa'ya işte yayılan ama Paris'te tabii çok görkemli yaşanan bir grand opera çılgınlığı var. Böyle her şeyin çok hani mutantan, böyle görkemli bir şekilde ele alındığı büyük korolar, büyük orkestra, büyük konular, askeri bir takım karakterler falan filan. Grand opera tarzında yazılan eserlerdir Wagner'in ilk eserleri. Das Liebesverbot'un uvertürünü çok az dinleteyim size bakın. This is Wagner adlı güzel bir compilation yakaladım. Bu Spotify'ın bu compilation'ları oluyor biliyorsunuz. Bakın burada Do Majör Senfoni de var arkadaşlar. Bu compilation'ı öneririm hepinize. This is Wagner. Ben bunu kullanıyorum. Çalma listesi bağlantısını kopyala. Size gönderiyorum. Hocam şu anda sesiniz gitti. Geldi mi? Geldi mi sesim?
Hocam şu anda sesinizde herhangi bir problem yok.
Heh. Tamam. Bir minik galiba bir şey gitti. Bağlantı gitti ama anlamadım niye gitti. Tamam. Şimdi Spotify'daki bu This is Wagner şeyini yolladım. Burada çünkü hoşuma giden şey Wagner'in bugün hiç doğru düzgün seslendirilmeyen ilk eserlerinden itibaren bu listenin ele alınması ki Do Majör Senfoni bile var. Bakın şurada.